Arkadaşlar Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Oğuz abiyleyim. Sabah bana bir ekran görüntüsü attı. Yemin ederim içimde güneşler açtı. Abi sen ne hissettin ya?
Çok mutlu oldum ya. <laughs> He vallahi ya sabahı cik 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 yapıyor.
Değil mi?
Şunlar ikisi içeriye girmişti erkeklerin. Ben şaşırdım valla, sürekli durmuyordu onlar.
Evet.
Ondan sonra bak gardlarını almışlar, orada bekliyorlar ya. Dedim içeri bir gireyim bakayım dedim, civcivler çıkmış. <laughs> Tabii.
Kaç tane çıkmış abi?
on tane saydım ben ya.
Saydın mı?
He, bir dokuz tane falan vardı galiba ya.
Ne diyorsun abi?
Pek gör.
Şimdi zaten ekran görüntüsünü ben gördüm, atladım geldim şimdi. Bu anı birlikte arkadaşlarla da paylaşacağız.
Hı?
Biz kazlarımızı yavruluk döneminden yetişkinliğe geçerken Oğuz abiye dört tane vermiştik. Ondan sonra iki tane kazımız yattı.
Ha.
Daha biz yavru alamadık arkadaşlar. Boynuz kulağa geçer derler ve boynuz kulağa geçti.
Ya.
Oğuz abi bizi gerçekten solladı şu anda. Kaz sayısı olarak da bizim çiftlikten daha fazla kaza sahip.
Ya.
Hepsi de ya hep söylüyorum Oğuz abi dünyanın en tatlı yavrularından bir tanesi. Amerikan ördeği, ördek yavruları bunlar da güzeldir ama kaz yavrusunun ayrı bir tadı vardır.
Bambaşka ya.
Değil mi?
Vallahi çok da güzeller ha.
Değil mi?
He, harikalar ya.
E ne yapmayı planlıyorsun abi sen şimdi?
<laughs> Bilmiyorum vallahi. Şu an bir planım yok. <laughs> Büyümelerini istiyorum oradan böyle yani.
Vallahi.
Tabii canım.
Abi bu benim ayaklar için şey yok mu ya?
Bir çizme getiririm ben sana ya.
Var mı bana göre?
Var var. Olma çizmeden bol bir şey yok.
Abi getir.
Ha tamam.
Abi getir. Getir çünkü benim ayakkabılar müsait değil.
Evet.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Ya vallahi çok heyecanlandım. Bu senenin ilk kaz çıkımını birlikte daha bugün sabah çıkıma başlamış. Bayağı bir yavru çıkmış. Ben şimdi kontrolünü yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi erkekler de başında bekliyorlar. Şu an durum ne, nasıl oluyor ve onları nereye yerleştireceğiz? Öyle de bir sıkıntımız var. Oğuz abiyle bunu konuşacağız. Orayı çözmemiz lazım. Valla orijinal yerli kazlara sahip ki yarın bir gün Oğuz abiden damızlık bile ben alabilirim. Abi şunları ben arkadaşlar bir ayakkabılarımı değiştireyim, sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar ayakkabıları değiştirdim. Şimdi abime dedim ki abi hemen civciv yemi alıyorsun dedim. Abi bir de senden bir şey rica edeceğim.
Tabii ki.
Tamam mı? İçeriden bir tane çay bardağına
Hı hı.
içine sekiz on tane şeker veya normal toz şekeri atıp onu şöyle güzel bir abi şurup haline getir, ıslat.
Şunun içine mi?
Aynen abi.
He.
Bak bak onun üstüne boşaltırız.
Hı hı.
Oradan kazlar ilk çıktığında bu atalarımızdan kalmadır.
Hı.
Şekerli su içerse florası, bu bağırsak florasını harekete geçiriyor.
Hı hı.
Kaz iyi bir şekilde toparlıyor. Onun için birkaç gün bunu yapmakta fayda var.
Onun için onu da öyle yaparsın.
Ha, gördün.
Yapamadın abi. Olmadı.
Başaramadım.
Beceremedin. İşte acemilik böyle bir şey. Abicim dur.
<laughs> Tabii ya.
Hemen ben yapıyorum. Evet arkadaşlar. Ben hemen müdahale ettim. Yemişini hallettik. Su da içeriden alırsın.
Tabii.
Şimdi abi içeri bir girelim.
Girelim.
Bir şu kaz yavrularını şöyle bir gösterelim, görelim. Bir bismillah diyeyim.
Girelim.
Allah'ıma şükürler olsun. Yani senden şu çıkımı görmek, bu işe ilk defa başlayan dostlar olur. Arkadaşlar.
Bekçiler de burada.
Bekçiler burada.
<laughs> Bekçiler.
Bir dakika. Onun için bu iş öyle zor değil arkadaşlar.
Ya.
Herkes yapabilir. Çok kolay. Onu söyleyeyim. Bekçiler de gördüğünüz gibi burada hemen birkaç bilgi vermem lazım. Bu bekçiler niye burada? Erkekler arkadaşlar, yavrulara bakan ve onları koruyanlar erkeklerdir. Kazlar anneleri yumurtayı çıkartır, bakımını da erkekler yapar. Bu unutulmamalı.
Aynen öyle. İş yani.
Hadi bakayım kızım, hadi oğlum. Geç bakayım, bak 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 bak. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Gel. Gel gel gel. Çık. Hoppa. Geç. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım nazarlardan korusun. Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Bu, bu kadın adı Hasret abi, Hasret.
Değil mi?
Tabii.
Yavru da altında değil mi ya?
Abi bilmiyoruz, bakacağız şimdi. Bismillah diyeceğiz. Gel bakalım.
Çok hırslı bir haberin olsun ha.
Isırıyor mu?
Tabii ya.
Vay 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 vay. Vay vay vay. Ha kızım. Sen nasıl güzel bir kazsın ya Rabbim ya. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Kesin kesin.
Ay maşallah. Sen bana dedin ya abi düşer mi kaz yavrusu? Kaz yavrusu, yavru annesini kolay kolay bırakmaz ilk iki üç gün.
Tabii canım bak kapatıyor bir de ya.
Şimdi biz bunun altına illaki müdahale yapacağız ama anne tabii çok gergin.
Hı hı.
Tamam kızım, tamam.
Bayağı gergin ya.
Tamam, tamam kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Bakın arkadaşlar kolum nerede? Bir sakinletiyorum. İlla ki ısıracak. Hay maşallah, hay maşallah. Benim mutlaka bu kazı buradan kaldırmam gerekiyor. Oğuz abi gelir misin?
Tabii.
Kamerayı al. Tamam. Tamam kızım. Hı. Hmm.
Tamam, böyle çekebilirsin abi. Böyle bir çıkım ne görüldü ne duyuldu.
Vallahi mi? <laughs>
Binlerce defa maşallah.
Bravo.
Tamam kızım. Binlerce defa maşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de şurada var mı? Evet var, on iki.
Dolu mu o?
Bakacağız. Ona bakacağız. Evet dolu ama ölmüş mü yavrum? Yok, yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Hı hı. Şimdi normalde o çıkamazdı. Çünkü artık anne ısıtmayacaktı.
Evet.
Dur bakayım. Dur tamam. Yavrular. Hay maşallah. Hay maşallah. Maşallah. Aha bak burada da kabukları alacağız.
Yerler değil mi kalsiyum olarak onları da?
Anne yer.
Evet.
Şimdi abi
Hı hı.
ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Bunları yukarıda bir odaya, böyle bir yerimiz yok mu?
Yok ya, şu an hiçbir yer yok.
Hiçbir yerimiz yok mu?
Ya yok vallahi yok ya.
Hmm. Abi buna buraya bir yer yapmamız lazım seninle.
Nasıl yani?
Abi şimdi bak. Bugün kalırlar. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Şimdi ben burada şu yumurta var.
Hı hı.
Bak bu çıkacak içinde.
Tamam.
Şimdi onu çıkartacağım ben. Yardım edeceğim zaten bak.
Hı hı.
Kırışım da bu şekilde. Hiç korkmadan. Şimdi çıkamamış, yorulmuş.
Hı hı.
Tamam, bunu böyle yardım ediyoruz.
Anladım.
Bak bu buradan atacak kendini. Şöyle yardımını da görsün arkadaşlar. Bak. Evet. Evet hadi kardeşleri seni bekliyor. Haydi bakalım kızım. <laughs> Canını yerim senin. Maşallah. Kardeşlerinin yanına hadi. Burada dursun. Bir tane doğum yaptırdık abi. Şunlara bakarız. Şuna bakayım, bunda sıkıntı mı var? Evet. Yok. Heh. Şimdi ben anneyi sakin bir şekilde şu yumurtayı da alayım. Burada ne varmış? Boş.
Bu kocamanlar ya.
Maşallah abicim maşallah.
Vallahi.
Hadi anneciğim seni çok yormayacağım kızım. Dur. Dur. Tamam. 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 Bir sakinleştireceğim ilk önce. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Tamam. Dur. Sakin. Tamam. Sakinleşmesi lazım. Heh. Bırakıyorum. Bırak. Bak gördün mü? Birden bıraktığım dakika
Yavruları ezer değil mi?
tabii. O kanat çırpışıyla yavruya vururdu. Şimdi yavrularını görerek hareket edecek. Tamam mı abicim?
Şu çuvalları da koydum ki oraya, niye biliyor musun?
İyi yapmışsın, araya düşmesin diye yapmışsın.
Düşmesinler diye öyle önlem aldım ya. Kaç tane yavru varmış hocam?
Abi şu anda on bir, on iki idi galiba, on üç oldu şu an.
Onlarda var bir şey var galiba.
İki tane e, boş gibi geliyor da bakacağım ben birazdan.
Hı hı.
Evet maşallah. Böyle bir çıkım ne görüldü ne duyuldu, buna emin ol. Kalbinin temizliği, kalbinin güzelliği.
Eyvallah. Ben de şunu diyorum, şuraya koysam da şunun yanına.
Abi şimdi ona bir dışarıda bir çare bulacağız.
Değil mi? Hı hı. Bak şu.
Gel bir dışarıya çıkalım ilk önce.
Değil mi? Plan yapalım diyorsun. Böyle bunu kapatayım da açık mı dursun öyle?
Az bir dur, gel bir gel, bir gel.
Ha tamam gibi.
Of arkadaşlar. İçeride çok fazla eğildik. Kazı da incitmeden tutmaya çalıştım.
<laughs> Evet tabii ya.
Çok önemli.
Çok önemli. Ya iyi ki geldin ha.
Neden? Bak burada bazı şeyleri söyleyelim. Şimdi şu görmüş olduğunuz yumurta arkadaşlar. Kaz çıkıyor içinden. Yumurtanın yarısı normal duruyor. Gidiyor diğer yumurtanın içine giriyor abi.
Değil mi?
Çift kabuk oluyor. Bu sefer çıkacak kaz da çıkamıyor.
Evet, yok tamam abi.
Şimdi otuzuncu gün geçtikten sonra bakacaksın ki on bir yavru kendini dışarı atmış veya on iki bilmiyorum, saydık orada, kamerada belli olur. Ha bir tane yavru kırmış ama çıkamamış. Eğer biz kırmasaydık ne olurdu? Son dakikalara kalmış olan bir yavru orada hareketsizlikten ölecekti.
Öyle öyle. Öyle tabii.
Şimdi biz hayatını kurtardık onu. Normal biz işte bizim desteğimiz de burada abi, hayvanına bakıyorsan.
Ee, tabii canım muhakkak.
Onu kurtardık. Ama şu görüntü harika. Abi eline koluna sağlık. Şimdi ne yapacağız? Biz onu artık kamerayı kapattıktan sonra yapacağız.
Hı hı.
Biz abi şu alanı, o kasanın olduğu yer, yani o kazlar kendini dışarı atmak isteyecek.
Hı hı.
Tamam mı? Diğer kazla bağlantı olduğunda bir sıkıntı yaşar mı? Yaşamaz. Burada biz yemini suyunu şuraya koyarız.
Alışmışlardır ama kendi birbirlerine.
Ha ha tamam. Anne, anne zaten onun çevresinde durur. Madem öyle burada dursunlar. Ama yapacağımız en önemli şey, birazdan göstereceğim. Kasanın bu tarafa bakan tarafını Komple kırmak.
Ha çıksınlar diye değil mi?
Tabii anne çıkıp anne geri gider.
Ha onun içinde yatsınlar diye.
Anne geri giderse bazen gitmeye de bilir ama giderse onun içine çıkabilsin yavru.
Değil mi?
Eğer içine bir iki yavru oradan hiçbiri atamaz kendini, dışarıda yatar veya anne çamurun üstünde yatırmaz yavrusunu.
Yatırmaz diyor ama bir de saman da seriyorum altına ya.
Tamam, saman da ser, çok güzel.
Hı hı, orada saman da aldım önünden içinde.
Şimdi şu yumurtalara bakacak olursak bir onlara. Şimdi bak yumurta soğumuş. Niye? Anne artık kendi o iyi ki şeyi yaptık.
Bu dolu mu acaba ya?
Ee, yavruyu.
Olabilir mi ya? Biraz ağır geldi bana ama.
Abi birden patlayabilir de ondan şimdi üstümüz başımız leş gibi olur.
Hocam şu biraz böyle tık tık oluyor.
He?
Şunda yavru var gibime geliyor ya.
Abi şunların ben benim üzerime patlamaz. Şöyle vurarak patlatır mısın? Çok hafif arkalarını kır. Göstereyim ben de.
Şöyle mi?
Arkalarını kır. Arka. Arka.
Şöyle mi?
Ha, arka, arka.
Şöyle değil mi?
Ha, oradan vur yavaş yavaş. Vur. Vur, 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 vur. Korkma. Vur. Vur, vur, vur. Kırıldı. Tamam. Şimdi açıyorsun abicim.
Hı hı.
Şimdi bakalım. Dur. Bak bu, bu yumurta. Bak şöyle gösterelim. Bu yumurta boş abi.
Boş değil mi?
Bak gördüğün gibi. Bunda oluşum olmuş mu?
Yok olmamış ya.
Yok, olmamış.
Yok yok boşu.
Bak boş.
Bu da boş. Bu da boş.
Bunlar abi, bunlar çöpe. Onu da vur.
Şöyle değil mi?
Onu da vur, gösterelim. Bak en son kalanları da garantiye alıyorum. Arkaya vur. Belki hareketsizdir. Anladın mı? Diğer bak ne oldu?
Ha, bu da çiğ.
Ne oldu?
<laughs> Aynı patladı. <laughs>
Niye? Dölsüz içinde. O leş gibi de kokar. Anladın mı?
Hmm.
Fena kokar. Bak ne oldu? Garantiye aldık. Ama içinde işte gaz birikimiyle birlikte patladı.
Tabii.
E, kazının altına on beş yumurta koymuşsun. on üç tane nur topu gibi kaz, yani yerli kazın var.
Tabii ya.
Çok bereketlisin maşallah.
<laughs> Bir de on tane dedi, on bir tane diğerinde var.
Ha on birde diğerinde var daha.
Yani on bir tane diğeri yumurtladı ya.
Abi şu an benim çiftliğimde bu kadar kaz yok. Anladın mı? Bir tane kazı da kurtardık. Canlı canlı hepsini yaptık.
Yaptık yaptık. Bir de he he.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Orayı göstereyim. Şimdi içeriği ben size bir daha göstereceğim. Erkek kazlar oradalar. Anne orada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle bir hamle yapalım. Bismillah. Bak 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 bak. Evet. Evet arkadaşlar. Ya şimdi Allah'ımıza şükürler olsun. Bizim Oğuz abiye kaz verdik ve kazlar süper. on üç tane yavru yaptı yani. Mükemmel bir oran. Gerçekten maşallah diyorum. Şimdi bundan sonraki süreçte ben bunların yerini hazırlayacağım. Ha kızım ha ha. Ha kızım ha.
Bunlara gerçekten saatlerce bakabilirim şu güzel yavrulara. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı, şurayı kıracağım komple. Orası açık olsun çünkü anne giriş çıkışta bir problem yaşamasın. Sonra alana e, böyle yere saman serdireceğim. Ondan sonra yemini suyunu koyacağız. Anne zaten havalarda çok güzelmiş arkadaşlar. Yarından itibaren. Yarın bahçede de dolaştırabilir Oğuz abi bunları. Hiçbir sıkıntı olmaz. Su noktasında uyardım. Derin su kabı olmasın dedim. Ondan sonra o da dedi zaten küçük sulu kalmış söylediğim şekilde. Onu da o şekilde ayarlayacak. Sonra mutlu mesut bunlar büyüyecek inşallah. Bakalım. Yemlerini de aldı. Civciv yemiyle biraz beslesin. Bir on gün sonra e, peletin etlik yemi böyle ince olanına geçer. Ondan sonra da zaten önünü alamaz. Hepsi on numara olur ki Oğuz abi de bunlara eminim çok iyi bakacak. O da dedi Ercan dedi bir keyif çayı yapayım dedi. Ben de tamam abi dedim. Vallahi harika görüntüler arkadaşlar. Ben de ilk defa bu sene kaz çıkımını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Allah bana da nasip eder inşallah. Bundan sonraki videoda zaten çiftliğe gidince benim yerlilerin altındaki deli fişeğin yumurtaları ve yerlinin yumurtalarını kontrol edeceğim. Bakalım onlarda doluluk oranı ne. E, bu sene burada mükemmel çıkım oldu. Yani benden gelen kazlar zaten. Yani on numara maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum. Allah nazarlardan korusun arkadaşlar. Siz de maşallahınızı esirgemeyin. Annelik içgüdüsü böyle bir şey işte. Oy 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 oy. Arkadaşlar evet, biz şimdi birazdan yerlerini yapacağız. Efendim abi. Evet arkadaşlar. İşlemi yaptım, ne yaptığımı göstereyim size. Başka yerimiz olmadığı için şurayı dostlar ön tarafı kırdım kasayı. Çünkü bu hayvanların girip çıkması lazım. Bakın burası kendi yeri. Anaç da oraya gidecektir zaten. Buradan rahat bir şekilde çıkacaklar. Şu görmüş olduğunuz otları yiyecekler.
Değil mi?
Oğuz abi.
Yerler.
Tamam mı? Yemini suyunu buraya koyuyorsun.
Hı hı.
Önleri kapa, erkekler girmesin.
Hı hı.
Erkekler çünkü alıp dışarı götürmeye çalışır yavruyu.
Yok çıkmasın diye şunu kapattım şurayı bak.
Tamam mı? Yarın hava açınca sal abi. Bunlar dolaşsınlar.
Değil mi?
Hiçbir sıkıntı yok.
Erkeklere öbürü içeri kapatsan da bir şey yapmaz değil mi Ercan onlara?
He?
Erkekler bir şey yapmaz değil mi o yavrulara?
Kime?
Yavrulara bir şey yapmaz.
Yok canım, erkekler yavruları korur. Bazılarının kafalarına böyle hafif dokunur. Ondan korkma. Yeme ye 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 demek ister yani.
He.
Onu bilir onlar. Hiçbir şekilde yavrulara zarar vermezler.
Pık pık.
Şunları da arkadaşlar yakından size daha yeni doğmuş, saatler önce doğmuş kaz, yerli kaz yavrularını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ya inanın konuşurken dilim sürçüyor. Çok heyecanlandım. Abi hayrını gör ya. Ya çok gönülden söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Vallahi sayende ya.
Senin şu, şu yüzündeki of arkadaşlar.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi içindeki bütün pisliği <laughs> akıttı arkadaşlar.
Ayıp ayıp.
Dehşet bir dehşet.
Ayıp. Çok ayıp.
Üf ne koktu be abi. <laughs> ee, bak oraya yapması çok iyi oldu.
Abi bir şey değil, pantolon var ya. Pantolon pantolon.
Kaz, yani yavruların olduğu yere yapmadı şükür.
Değil mi?
Harika arkadaşlar kazda. <laughs> Şu an <laughs> yüze bakın arkadaşlar, yüze. Allah'ınızı severseniz. <laughs> Abi çok komiksin ya.
Yani var ya çok ayıp ya.
Maşallah.
Bu mu yani? Bunu reva gördüm bize ya.
Evet.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar dışkısını yaptı. Evet arkadaşlar. Kanatlılaralemisamsun kanalı olarak Oğuz abinin yanına geldik. Oğuz abinin yanına geldik. Valla çok mutluyum. Kalbim güp güp atıyor. Gerçekten çok heyecanlandım. Maşallah nazar değmesin. on üç tane nur topu gibi yerli kaz yavrusu oldu. Kazda mükemmel bir çıkış performansı sağladı. E, bu da tabii ki Oğuz abimizin kalbinin güzelliğiyle de alakalı.
Evet, bu da ısırıyor.
Isır, <laughs> ısırır.
<laughs> Bayağı ısırıyor ya, bayağı ısırıyor ya.
Oğuz abi rahatsız ediyor. Sizlerle birlikte oldum. İnşallah bizim kazlarımız da yine buradaki kazımızın da çıkımını sizlerle paylaşırım. Vallahi bunlar çok güzel duygular. Siz de kanatlı beslemekten arkadaşlar gerçekten korkmayın. Bakabilir miyim demeyin. İnanın çok kolay.
Yani ben bakıyorsam herkes bakar ya.
Yeter ki. Değil mi?
<laughs> Vallahi bayağı çaylağım yani.
Aynen. Evet, evet.
<laughs>
Maşallah abi. Çaylaksın ama on beşte on üç yavru aldın yani.
Ee, ama çok vallahi var, çok büyük yardımın oldu bana, sağ ol ya. Vallahi teşekkür ederim sana.
Hep birlikte abi. Her zaman ben abi, bak her zaman söylüyorum. Mücadele veren, gerçekten bu işi gönülden yapan herkesin zaten yanında olmaya çalışıyorum zamanım yettikçe. Ya şükürler olsun Allah'ıma. Böyle güzel günleri de bize senin sayende gördük. Arkadaşlar bu güzel yavrular için Oğuz abiye ve kazına sonsuz teşekkür ederiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizin geleceği böyle tertemiz, hiç kirlenmemiş güzel yavrular gibi olsun arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevdiklerinize, herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.
Ne yapıyoruz abi? Bazı. Hah.
Yavaş bırak.
Evet abi salabilirsin.
Hmm, tahta gibi olmuş. Abi nasıl zayıflamış ya.
Evet. Yavrular nasıl hareketli görüyor musun?
Değil mi?
Bak ezmemek için nasıl davranıyor abi. İşte bu profesyonel.
Tabii ya, bu acaba bu becerebilecek mi bakalım?
Becerir becerir. On numara yapar.
İçgüdü ama değil mi? İçgüdü değil mi?
Ne?
İçgüdü değil mi?
Tabii abi. Çok yaklaşma sen.
Yok yok.
O bilir işini abi. Bak hiç incitmeden nasıl yattı. Canım benim.
Şurada çıkabilir mi Ercan ya?
Abi dursun. Onu yarın yaparsın. Şu an dursun. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Öyle mi? Ha, bunu rahatsız ettirmez değil mi onu ya?
Tabii tabii tabii. Sen rahat ol. Rahat ol. Yok yok yok. Sen rahat ol abicim ya. Sen rahat ol.
Değil mi?
İşini bilir. Bak nasıl alıyor altına güzel güzel yavrularını da.
Değil mi?
Şeyi de kontrol ettik arkadaşlar. Kapattık videoyu ama. Yeni benim çıkarttığım yavruyu da kontrol ettik. On numara.
Hı?
Abi çok oralara müdahale et olma artık.
Yok yok, şöyle koyayım.
Bitti.
Ha, taş
Bak çok ince düşünmek hayvanı rahatsız eder.
değil mi?
Tabii bitti. Yapacağımız işlemi yaptık.
Bu kadar.
Daha strese sokma hayvanı.
Değil mi?
Yavrularını öldürtür.
Bitti mi abi?
Tabii hadi çıkıyoruz.
Tamam abi. Şimdi ben ne yapayım? Yeminin suyunu bırakayım buraya.
Sen yemi suyu bırak buraya.
Hı hı.
Ondan sonra kapısını da kapat.
Tamam.
Oralardan hiçbir şey alma daha. Hiçbir şey. Daha kaza yaklaşma.
Değil mi?
Kaz artık kendi haliyle o stresi bir üzerinden atsın.
Ah.
Tamamdır. Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Abi. Evet arkadaşlar gördük. Kapattık dedik ama devam ediyoruz. Kapanmıyor video. Abi hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ ol Ercan. Çok teşekkür ederim abi. Sayende bayağı bir şeyler öğrenmeye başladım ya. <laughs>
Eyvallah abiciğim. Hoşça kalın arkadaşlar.